Wow! Ne yaptın sen? Polis arabanın üstüne jelibonları yapıştırmış.
Nasıl yapıştırdım?
Nasıl yapıştırdın sen böyle?
Bu ne?
Polis arabanın üstüne jelibonları yapıştırmış Emir. Elif'e mi götüreceksin onları? Hadi getir o zaman bakalım.
Neyse. Anne ben jelibon istiyorum.
Kızım ben sana jelibonu nereden bulacağım ki şimdi?
Ama canım jelibon çekti.
Jelibon. Jelibon yok. Aa, bir ses geliyor.
Evet.
Aa. O ses de ne böyle? Emir, ne yapıyorsun sen burada?
Evet bebek.
Wow! Ne yaptın sen? Polis arabanın üstüne jelibonları yapıştırmış.
Nasıl yapıştırdım?
Nasıl yapıştırdın sen böyle?
Bu ne?
Polis arabanın üstüne jelibonları yapıştırmış Emir. Elif'e mi götüreceksin onları? Hadi getir o zaman bakalım. Elif, polis arabası sana jelibon getiriyor.
Yuppi.
Kumandayla getir onu. Bak getiriyor Elif, görüyor musun? Bize gelsin, biz, bize doğru gelsin, oraya değil. Hadi getir Elif'e. Getir Elif'e hadi. Hop. Hadi. Wow. Polis arabası Elif'e jelibon getiriyor. Oo, Elif gördün mü?
Teşekkür ederim polis arabası.
<laughs> Wow, Emir çok güzel bir fikir, biliyor musun? Bakın çocuklar, Emir kumandalı polis arabanın üstüne şekerleri, jelibonları yapıştırmış. Ve Elif'e ablasını getirmiş. Çok güzel.
Evet açalım.
Açalım bakalım. Aferin Emir sana. Çok güzel fikrin. Hadi otur ablanın yanında, birlikte yersiniz.
Açıldım. Açtım böyle bir jelibon dondurmalar var içinde.
Evet bak, kardeşin seni çok dinliyor.
Açalım.
Şunu da açalım artık.
Açalım hadi. Ben açtım abla.
O da nasıl yürüyor Emir şimdi bir göstereyim misin bana polis araban? Takıldı. Bak oraya gitsin. Oo. Emir draft yapıyor. Polis arabayla.
Ben de bir polis arabasını.
Oo.
Hadi gelin birazcık birazcık Emir'in polis arabasıyla polis arabasıyla oynayalım.
Huu. Sen önce Emir'e de ver bence jelibonu Elif.
Tamam. Şuradan açılıyor.
Otur Emir sen de.
Şuradan açılıyor galiba.
Oradan açılıyor, aç. Hadi siz yiyin de sonra polis arabayla oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi öpüyorum.